Gezen tavuktan şöyle beyaz etini ayırmıştık. Şimdi bu, bu beyaz etinden güzelce mis gibi güzel bir yemek yapalım. Diğer butlarını, bacaklarını, kanatlarını ayrı pişirmiştik. Çok büyük olduğu için. Şimdi bunun derisiyle birlikte güzel bir e, kavurma gibi et yapalım. Bunu güzelce kısık ateşte uzun süreli pişirerek yumuşacık hale getirip ince ince küçük küçük ister dideleyerek ister de dilimleyerek kavurma gibi bir e, yemek yapalım. Önce bunu güzelce bir sudan geçirelim. Şöyle tenceremize koyalım bir iki kez. Sonra suya temizliğini yapalım. Taptaze olduğu için bunu o kadar da bir özen göstermemize gerek yok ama yine de şöyle bir iki kez suyunu boşaltalım. Daha sonra bol suda bunu güzelce haşlayalım. Şöyle yaptığımızda iyi kötü buzdolabından çıktığı için donduruldu, donmuş hallerinden renklerini bir güzel arındıralım. Ve şimdi bolcana su dolduruyoruz ve ocağa yerleştiriyoruz. Güzel bir haşlama et yapmak için e, bunun güzelce bir haşlanması, bol ateşte böyle eski yemeklerde olduğu gibi haşlama yapalım. Daha sonra üzerine çıkabilecek köpükleri, kerfleri alalım. Sonra normal yemeğimize geçelim. Şimdi bunu ocağa yerleştiriyoruz. Tavuk göğsümüz, gezen tavuğun tavuk göğsünü bu şekilde mis gibi e, yumuşacıkça kısık ateşte e, yumuşayana kadar pişirdik. Bütünce atmıştım, daha çabuk pişsin diye dilim dilim arada e, dilimledim. Böylece şimdi bunu çentik çentik yapıp e, pilavımızın üzerine dökerek e, pilav üstü tavuk olarak servis yapacak, basit bir şekilde gibi oluyor ama e, güzel tavuk üstü e, neyse pilav üstü tavuğumuz bu şekilde. Adak adayanlar için böyle bir yemek yapılıyor. Genelde çocukluğumuzda da yapardık. Şimdilerde de tavuk adayan, horoz adayanlar böyle E, horozu, tavuğu böyle gezen tavuğu, horozu kaynatırlar iyicene böyle yumuşacık. Daha sonra dideleyerek üzerine e, mahalledeki çocuklara, gariplere, yoldan geçenlere e, dağıtılırdı. Benim çocukluğumda bu şekilde kaşığını alan koşar giderdi mahallemizin bu hayır yapan kişisine. Böyle bir e, hatıra aklımızda kaldı. Şimdi biz de bunu benzer şekilde şimdi etlerimizi e, dilim dilim e, ister elimizde ister e, bıçakla e, çentikleyelim. Bu şekilde bakın, e, etlerini kemiklerinden ayırıyoruz. Daha sonra diğer kısmını e, ince ince pilavın üzerine konulup yenilebilecek şekilde, bu gezen tavuk olduğu için kolaylıkla e, ne yapılam yenilemiyor. O nedenle böyle biz de e, küçük küçük ince ince yapıyoruz ki e, yenilirken herhangi bir sorun çıkmasın. Bu şekilde löp löp et olarak yeme imkanı söz konusu olmuyor. Böyle ince ince yapacağız. Küçük küçük dilimlere ayıracağız. Ve pilavın üstünde kemiklerimiz de arada karışmasın. Böyle küçük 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 yapıyoruz. Bunu e, taze tavuk olduğunda böyle elimizle de yapıyorduk ama gezen tavuğun eti biraz böyle kolaylıkla elimizle didelenmeyecek şekilde olabiliyor. Böyle yol üstünde hayır yemeği, e, adak, tavuk adağı, horoz adağı yapıldığında böyle yapılıyor. Biz de bunu hatırlamış oluyoruz. Sonra bunları güzelce ne ayrı tabağa koyuyoruz. E, pilavımızı da servis yaparken üzerine pilavda pilav bir pilav doldurup daha sonra tavuktan da üzerine birer kaşık, ikişer kaşık yapıp servis yapılıyor. Günümüzde gezen tavuğun hayrını yapan pek olmuyor. Hazır, yani uğraşmak istenmiyor böyle. Ee, biz Taze tavuk alıp yapılıyor daha çok. Biz ise şimdi o eski günlerimizi yad ederek ee, gezen tavuğumuzdan bir pilav üstü tavuk yapalım istedik. Şöyle kemikleri var. O kemikleri, göğüs kemikleri var. Onları böyle elimizle ayıklayalım. Elimize gelen yerlerinden güzel ciğeriyle, bacağıyla, kanadıyla, hepsiyle hayır yapılır. Biz şimdi e, sadece göğsüyle bir şekilde yapalım istedik. Çünkü evimizde fazla yiyecek yok. Bu kendimize hayır yapıyoruz artık şimdi. Eskileri yad ederek bu şekilde tavuğumuzun beyaz etini derisiyle birlikte küçük küçük çentikleyip hazır hale getiriyoruz. Pilavımız da güzelce pişiyor. Pilavımızın üzerine bu tavuğumuzu, gezen tavuğumuzun etini dideleyip koyacağız. Böyle hayır yemeğimizi kendimize yapmış olacağız. Şimdi bu etimizi koyduktan sonra pilavımız da, pirinç pilavımız da böyle hazır hale geldi. Şimdi pilavımızın üzerine şu şekilde pilav koyup güzel, daha sonra bunun üzerine de etimizden koymak suretiyle yanına da ister kendi evimizde çalkaladığımız ayrandan koyabiliriz. İstersek artık günümüzde hazır ayranlar bulunuyor. Onlardan koyabiliriz. Evet, bu şekilde bugün nostalji biçimde e, pilav üstü Tavuk yemeği hazırladık. Tavuk göğsünden, gezen tavuk göğsünden lezzeti ala bir pilav üstü tavuğumuz oldu. İsteyen bunu böyle pilavıyla birlikte mis gibi yapmış oluyor. Ee, biraz zengin işi yapmak isteyen böyle tavuk göğsüyle yapar. Ee, biraz garip işi olursa, garip de olmuyor artık, nohut da ba- bağlı. Pilav üstü nohut olarak da yapılabiliyor. Afiyetle yenilecek şekilde bugün pilav üstü tavuk yemeğimizi hazırladık. Sizlere sunduk. Afiyetle yiyelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sağ olun, var olun diyoruz.